ÖTV zamıyla birlikte ikinci el piyasası artışa geçti. Sıfır araçlara olan zamlarla ve ÖTV artışıyla vatandaşımız ikinci el otomobillerine zam yaptı. Bu da tabii bizim sektörümüze direkt etki etti. Sıfır araçlarda hepsine yansıdı tabii ÖTV artışı. İkinci el araçlarda ise herkes de aracına şu an zam yapıyor. Hani artış yapmayanları binicilerimiz yakalayıp almaya çalışıyor açıkçası. Pandemi başlangıcıyla birlikte araç fiyatları tabii ki çok arttı. Hem herkes otomobil almak istedi hem de otomobil fabrikaları üretim yapmadığı için sıfır araç azaldı. Gelen araçlar da azaldı. Bu sebepten dolayı tabii ki araç fiyatları arttı. Bazısı tabii çok tepkili. Nasıl desem, bir hafta önce sattığı otomobilini tabii bilmediği için satmazdı, bilseydi. Bir hafta önce sattığı otomobili şu anda yerine koyamıyor. Aynısını yerine alamıyor. Bazısı ise aracımın değeri arttı deyip sevinen var. Ben yeniden düşeceğini düşünmüyorum açıkçası. Ama zamanla bizim bu fiyatlara alışacağımızı düşünüyorum. Mesela şu görmüş olduğunuz otomobil şu anda yurt dışına alsanız vergisiz 1 milyon 300 bin TL civarı. Türkiye'de sıfırını almaya kalksanız ise 4 milyon 900 bin TL. İkinci el fiyatı da 4 milyon TL. Örnek vermek gerekirse yanımızda bulunan araç 2020 model 5000 kilometrede ikinci el bir otomobil. Bu aracın sıfırı 4 milyon 100 bin TL, ikinci elde yeni fiyatıyla 3 milyon 100 bin TL oldu.
Plastik bir araba var içeride.
Diyaloglarında olsun. Bir kere kendine bir şey katıyorsun. Erken yaşta tecrübelenmek kadar değerli bir şey yok yani. İşine sahip çıkmak önemli. Evet abi, şansımıza işte. Evet abi, şu anda onu alamıyormuşuz. Burada hiç.